Noksan sıfatlardan beri, kemal sıfatlarla muttasıfsın. Affedicisin, affetmeyi seversin. Cümle sıfatları hürmetine bizleri de affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Adem Aleyhisselam'ın tövbesini nasıl kabul etmişsen bizim tövbelerimizi de onun yerine koy, bizleri de esirgeye bağışla ya Rabbi. Tövbe estağfurullah. İlla Zülfikar. Kudret kandiliyle parlayıp duran Muhammed Ali'nin nurudur billah, zuhur edip küffar askerini kıran, elinde Zülfikar Ali'dir billah. İlahi ya Rabbi, dertlerimize derman, gönüllerimize iman, hastalarımıza şifa, borçlarımıza eda nasip eyle. Evlat isteyenlere hayırlı evlat, devlet isteyenlere hayırlı devletler ihsan eyle. Gözlerimizden yaş, dualarımızdan taş düşürmeye, bizleri merde, namerde, kendimizden başka kimseye muhtaç eylemeye, kolumuzda, çocuğumuza ağız tatlarımızı, birliğimizi, dirliğimizi bozmadan yaşamamızı nasip eyle. Yerden hayırlı bereket, gökten hayırlı rahmetlerini esirgemeye. Nuri Nebi Keremi Ali Pirimiz Üstadımız Hünkâr Hacı Bektaşi Efendim, darından didarından şefaatinden ayırmaya, hak rızaya kabul eyle gerçeği. Tut başını. Elhamdülillah, elhamdülillah. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat senden ya Resulallah. Mugitti ganisi gele Hak Muhammed Ali bereketini vere. Lokma sahibinin lokmaları kabul ola, hanelerimiz şen ola, dilde dileklerimizi, gönülde muratlarımızı efendim vere. Kazançlarımız helal ve daim ola, arta eksilmeye, dola taşmaya. Kârimize kısmımıza Halil İbrahim bereketi verile. Kadamıza kalkan, belamıza bekçi, ahiretimize azık ola. Yiyene helal, yedirene delil ola. Pişirenin, kotaranın, kazananın, getirip götürenin eli kolu ağrısız görmeye. Lokmadan geri kalanı da çoluğumuzla, çocuğumuzla güler yüzüne, tatlı diline yemeği nasip eyleye. Nuri Nebi Keremi Ali Pirimiz Üstadımız Hünkâr Hacı Bektaşi Efendim, darından didarından şefaatinden ayırmaya, Kerbela'da şehit düşen canların canına değe gerçeği. Allah eyvallah. Allah niyet. Noksan sıfatlardan beri, kemal sıfatlarla muttasıfsın. Affedicisin, affetmeyi seversin. Cümle sıfatları hürmetine bizleri de affeyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Adem Aleyhisselam'ın tövbesini nasıl kabul etmişsen bizim tövbelerimizi de onun yerine koy, bizleri de esirgeye bağışla ya Rabbi. Tövbe estağfurullah. İlla Zülfikar. Kudret kandiliyle parlayıp duran Muhammed Ali'nin nurudur billah, zuhur edip küffar askerini kıran, elinde Zülfikar Ali'dir billah. İlahi ya Rabbi, dertlerimize derman, gönüllerimize iman, hastalarımıza şifa, borçlarımıza eda nasip eyle. Evlat isteyenlere hayırlı evlat, devlet isteyenlere hayırlı devletler ihsan eyle. Gözlerimizden yaş, dualarımızdan taş düşürmeye, bizleri merde, namerde, kendimizden başka kimseye muhtaç eylemeye, kolumuzda, çocuğumuza ağız tatlarımızı, birliğimizi, dirliğimizi bozmadan yaşamamızı nasip eyle. Yerden hayırlı bereket, gökten hayırlı rahmetlerini esirgemeye. Nuri Nebi Keremi Ali Pirimiz Üstadımız Hünkâr Hacı Bektaşi Efendim, darından didarından şefaatinden ayırmaya, hak rızaya kabul eyle gerçeği. Tut başını. Elhamdülillah, elhamdülillah. Nimeti celilullah, bereketi halilullah, şefaat senden ya Resulallah.
Mur gitti hanesi gele Hak Muhammed Ali bereketini vere. Lokma sahibinin lokmaları kabul ola, hanelerimiz şen ola, dilde dileklerimizi, gönülde muratlarımızı efendim vere. Kazançlarımız helal ve daim ola, arta eksilmeye, dola taşmaya. Kârimize kısmımıza Halil İbrahim bereketi verile. Kadamıza kalkan, belamıza bekçi, ahiretimize azık ola. Yiyene helal, yedirene delil ola. Pişirenin, kotaranın, kazananın, getirip götürenin eli kolu ağrısız görmeye. Lokmadan geri kalanı da çoluğumuzun, çocuğumuzun güler yüzüne tatlı diline yemeği nasip eyleye. Nuri Nebi Keremi Ali Pirimiz Üstadımız Hünkâr Hacı Bektaş Efendim darından didarından şefaatinden ayırmaya, Kerbela'da şehit düşen canların canına diye gerçi. Allah eyvallah. Allah.